Umut koş, odamda yangın yanmaya başladı. Ne oluyor lan? Oğlum odam yanıyor, odam ev yanıyor diyor. Ya abi bana ne ya? Benim odam mı yanıyor? Allah Allah. Oğlum ev yanıyor diyorum, manyak mısın sen? Lan yürü git. Adamın asabını bozma ya. Allah seni belanı versin, tamam mı mal? Ya abi bana ne, senin odan mı yanıyor, bana ne, Allah Allah. Ev yansın bana ne? Ya ben şu perdeyi kapattın ya. Uyuyamıyorum, uykumu içine sıçtın. <laughs> Keşke evin benim yüzümden yandığını söyleyebilseydim. Ne? Ev senin yüzünden mi yandı? Evet. Çakmakla osuruğumu yakmaya çalışırken perde tutuştu. <laughs> Ev yanmaya başladı. Lan ben şimdi boşu boşuna mı öldüm?